Bugün size bir tripod tanıtacağım. Sonunda yaptığımız yatırımlardan birisi ufak da olsa geldi. Aslında tanıtacağım değil, bu sadece bir kutu açılımı olacak. Bir kutudan çıkartıp bakacağız. Eğer izlenmiş olursa bunun inceleme videosunu da çekeceğim. Çünkü ben bunu böyle kargoyla bayağı bekledim. Hatta belki kargoyla alakalı bir video da gelebilir. Çünkü bu ara kargolar o kadar sorunlu ki abi. O kadar sorunlu ki anlatamam size. Gittim adamların ayağına iki gün boyunca gittim. Bugün arabadayken yetiştim. Son anda yine götürüyorlardı. O arada aldım onlardan. Aa, çıkmıyor. Kargosu üzerinde yalnızca şöyle benim bilgilerim, göndericinin bilgileri ve hem gitti gidiyorum bir faturası hem de kendileri bir irsaliye çıkartmış. İrsaliyeleri var. Ee, çok tam istediğimiz satıcı da e, kutulama biraz tırt, göstereceğim şimdi. Açması zor oldu. Kutu bomboş çıktı. İçindeki düştü direkt. İçinden ne çıktı? Böyle bir şey çıktı. Direkt taşıma çantası. Güzel bir şeye benziyor ama bu su geçirir bence. İnternette herkes şey demiş. Güzel bir çanta çıkıyor, su geçirmez falan ıvır zıvır bir şeyler demişler de ben inanmadım. Burada kırık bir şey var. Buna bakarız. Çok önemli bir şey değil. Telefon tutma aparatı. Yani telefonu buna takmanız için kullanılan bir aparat ama bende olması lazım. Umarım bendeki sağlamdır ya da bulabilirim diye düşünüyorum. Önemli bir yerden kırılmamış ama kırık yine de ya. Ya bunu çarşılarda birkaç liraya alabileceğiniz için kargoyu tabii ki tekrar yollamayacağım. Zaten bu hediye olması lazım. Normalde olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Kına çerez poşetine koymuşlar. <laughs> Yarım açılan bir fermuar var. Buraya kadar açılıyor sadece. Ondan sonra direkt olarak tripod çıkıyor ve kutusunda çok iyi duruyor. Bayıldım abi. Bayıldım. Başka bir şey söylemeyeceğim. Ama bence bu çakma. İnternette bunu ilk çeken kişi, aşağıya link bırakmış olurum. BAFIR ADAM diye bir çocuk. Çocuk diyorum çünkü büyük ihtimal benimle aynı yaşlarda, yasakta o da çıkamıyordu bir zamanlar, şimdi çıkabiliyor mu bilmiyorum. Zaten yıllar önce bu tip işleri yapıyordu. iki üç yıl önce yüklediği bir videoda bunu incelemiş. Onunkinde şuralarda Fujifilm falan yazıyordu. Ondan sonra ne bileyim, görüntü aynıydı ama ya. Ee, sanırım bir firmaya sanırım bunun patentini, üretim haklarını sattılar diye düşünüyorum. Çünkü kalite yine muazzam. Şöyle somunlar falan görünüyor ama somunlar bile hani şey duruyor, hoş duruyor. Sadece bir tık kirli gibi hissettim. Tabii ki şimdi incelemeyeceğim. Ufak bir kutu açılımı olsun istiyorum. Ee, buralarda tutmak için hafif böyle yumuşak mı denir, nasıl denir, öyle bir madde var. Ee, şu şekilde ayaklarını açıyorsunuz.
Gayet kaliteli bir kullanımı var. Daha öncesinde yıllar önce bir kalede unuttuğum bir tripodum vardı. O zaman da bu işlere başlamak için almıştım ama başlamadım. Bu tripodun en önemli özelliği, hani incelememi isteyebileceğiniz özelliği, orta ayak yok. İstediği gibi açılabiliyor. Hani tek tek ayaklar açılabiliyor. İsterseniz üçünü birden açıp kullanıyorsunuz. İsterseniz alta takıyorsunuz falan. İncelemesini eğer siz isterseniz gelecek. O yüzden fazla konuşmak istemiyorum. Hatta ufak bir göstereyim. Şimdi bir telefon daha aldım geldim. Üstteki o kırık takma aparatını takıp takamadığımı kontrol ettim. Bu haliyle de takabiliyorum. Ne kadar sağlıklı olur bir fikrim yok. Ama sanırım sağlam gibi, düşmeyecek gibi. Bir tık pis geldi bana kargodan. Ee, şu üstteki lekeleri görüyor musunuz? Hemen odaklayabilirse odaklayacağım. Odaklayamadı. Ee, bir tık pis geldi. Onun dışında başka bir şey yok. Başka bir videoda başka bir zaman görüşürüz. Aşağıdan yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.